Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Sayın Profesör Doktor İsmail Demir, Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı Genel Müdürümüz Sayın Sadık Piyade, değerli yöneticilerimiz ve HAVELSAN sosyal medya hesaplarından canlı yayınımızı takip eden sevgili izleyicilerimiz. Bugün hep birlikte Türkiye'nin gözbebeği Havelsan'ımızın yaklaşık çeyrek asırlık logosunun değişimine şahit olurken, aynı zamanda belki de bu değişimin bir sembolü olacak şekilde kamuoyu ile ilk kez paylaşacağımız bir teknolojinin de gururunu yaşayacağız. Törenimize geçmeden önce sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm aziz şehitlerimiz anısına, saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte okumaya davet ediyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Vakıf Genel Müdürüm, kıymetli misafirlerimiz, değerli izleyicilerimiz. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere HAVELSAN Genel Müdürü Sayın Doktor Mehmet Akif Nacar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Nacar.
Sayın Başkanım, Sayın Vakıf Genel Müdürüm, kıymetli misafirler, öncelikle bin dokuz yüz seksen iki yılından bu yana faaliyet gösterdiğimiz tüm alanlarda öncü olmuş Havelsan'ımızın bu tarihi gününde aramızda olduğunuz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere teknoloji çok hızlı bir değişim ve dönüşümle insanlığı peşinden sürüklüyor. Ülkemizde de başta savunma sanayimiz olmak üzere bu dinamizme en güzel şekilde ayak uyduruyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfımız, bir vakfımızın bir kuruluşu olarak kırk yıla yakın deneyimimizle bir taraftan bugünün teknoloji dönüşümünü gerçekleştiriyor, diğer taraftan da ortaya yepyeni bir vizyon koyarak geleceğin teknolojilerinde var olduğumuzu güçlü bir şekilde hissettirmeye çalışıyoruz. Hiç şüphesiz ki yeni bir vizyonun, yeni bir stratejinin ve yeni bir teknoloji akımının olmazsa olmazı yepyeni bir yüz ve marka imajıdır. İşte bugün bu teknolojik dönüşümün ve vizyonun bir parçası olarak yepyeni çizgimizi yansıtan Havelsan'ımızın yeni logosunu ilk kez sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Geçmişimizin birikimini arkamıza, bugünün gücünü yanımıza alarak tasarladığımız yeni logomuz bize yeni teknoloji hedeflerimizi daima hatırlatacak, hep ileriyi ve geleceği gösterecek bir dinamiğe de sahiptir aynı zamanda. Sayın Başkanım, bugün sizlere ve milletimize bu yılın başında verdiğimiz sözü tüm zorlu koşullara rağmen, pandemi koşullarına rağmen yerine getirmenin de mutluluğunu ve gururunu ayrıca yaşıyoruz. Yeni vizyonumuzun bir parçası olan teknoloji geliş, e, geleceğin teknolojileriyle ilgili attığımız önemli bir adımı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Geleceğin harekat sahasına yönelik olarak adına dijital birlikler dediğimiz teknolojilerde önemli bir ilerleme kaydettik. Sene başında verdiğimiz sözü tuttuk ve bir yıl bitmeden önce hem insansız kara aracımızı hale, e, hazır hale getirdik hem de sürü zekasıyla e, bu sistemleri bir, birlikte harekat yapabilecek düzeye getirdik. Bu sistemler üzerine faydalı yük ve alt sistem entegre edildiğinde önümüzdeki yıldan itibaren tek bir merkezden müşterek harekat yapabilecek ve operasyon sırasında dijital birliklerimiz kuvvet çarpanı olarak önemli bir üstünlük sağlayacaktır. Bu anlamlı güne özel ve tarihe not düşmek adına yaptığımız açıklamamıza ek olarak şunu da belirtmekte fayda görüyoruz. Sürü zekalı insansız sistemler, Havelsan'ın faaliyet alanlarındaki pek çok sürprizimizi inşallah önümüzdeki günlerde ve özellikle yeni teknoloji kampüsümüzde faaliyet göstermeye başlayacağımız iki bin yirmi bir yılında milletimizle paylaşmaya devam edilecektir. Sözlerime son verirken HAVELSAN markasının yenilikçi ve özgün bu yeni imajıyla çıktığımız bu yolda bizleri desteklediğiniz ve bu anlamlı günde yanımızda olduğunuz için sizlere şahsım ve şirketim adına ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Tüm bu dönüşüm hikayemizde emeği olan tüm ekip arkadaşlarıma ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığımız başta olmak üzere değerli fikir ve yorumlarıyla çalışmalarımıza değer katan tüm paydaşlarımıza da şükranlarımı arz ediyorum. Hem yeni logomuzun hem de bu lansman vesilesiyle kamuoyuyla ilk kez duyurduğumuz dijital birliklerimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.
Sayın Doktor Mehmet Akif Nacar'a değerlendirmeleri için teşekkür ediyoruz. Biz de hem yeni logomuzun hem de insansız hava ve kara araçlarının ortak hareket yapmasını sağlayacak yeni teknolojimizin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere HAVELSAN Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Murat Şeker'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, kıymetli konuklarımız, öncelikle bu lansman törenimizde bizlerle bir arada bulunduğunuz, bizleri şereflendirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. HAVELSAN bildiğiniz gibi savunma sanayimizin gelişimine paralel olarak yıllar içerisinde gelişmiş e, lokomotif şirketlerimizden bir tanesi olarak katkı sağlayan şirketlerimizden bir tanesi. <clears throat> Tabii savunma sanayimizin gelişimini ben gözleme fırsatı bulduğum için Havelsan'ın gelişimiyle paralel olduğunu biliyorum. E, bu binada, şu eski binada e, Savunma Sanayi Başkanlığı'nda uzman yardımcısı olarak çalışırken, hani yönetim kurulu başkanı olarak oturduğum odanın hemen aynı yerinde proje kontrol ofisinde yıllarca hizmet ettim. Burada gördüm. E, HAVELSAN o dönemlerde on kişilik bir şirketti e, bin dokuz yüz doksanların başında. Bugün iki bin kişiyi açan e, kadrosuyla silahlı kuvvetlerimizin karada, denizde, havada pek çok platformunda bulunan kritik teknolojilerle hizmet veriyor olması hepimizi gururlandırıyor. Tabii logolar e, şirketlerimizin bir nevi imzası e, ve onun geleceğe olan bakışını gösteriyor. Bir şekilde e, onun mottosunu ifade ediyor. E, biz de Havelsan'ımızın e, yaklaşık çeyrek asırdır kullandığı logosunu yeni bir dokunuşla, biraz daha özgün bir tasarımla bugün yeniliyoruz. Sizlerin katılımıyla inşallah bu bir yeni bir vizyon verecek. Havelsan'ımızın ileriye dönük e, vizyonunu da yansıtan bir imzası olacak diye düşünüyoruz. Malumunuz hep beraber bir Covid on dokuz dönemi geçiriyoruz. E, sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz ama savunma sanayi olarak bu yılı ve e, bu Covid dönemini hep beraber inadına e, çalışmalarımızdan ödün vermeden daha ileriye gidecek şekilde e, devam ettirdik. HAVELSAN da bu dönemde hiçbir şekilde faaliyetlerini aksatmadan aynı kararlılıkla, aynı azimle faaliyetlerini sürdürdü ve savunma sanayimize katkı yapmaya devam etti. Tabii logo değişimi öyle kolay bir süreç olmuyormuş. Ben de bu dönem içerisinde gördüm. Ee, yani burada ilk gösterim yapacağımız logomuz hakikaten e, zorlu bir süreçten geçti. Arkadaşlarımız eme-, önemli emekler verdiler ve bugün inşallah sizlerin katılımıyla bunun lansmanını yapacağız. Onlara da, emeği geçen arkadaşlarımıza da e, burada teşekkürlerimi sizlerin huzurunda arz etmek istiyorum. İnşallah dünümüzü unutmadan, çizgimizi bozmadan, geçmişimizden aldığımız ilham ve deneyim ile çağın gereksinimleri için çalışıyor, büyük bir inanç ve verimlilikle yarınları kutluyor, kodluyoruz. Bu inancımıza ve heyecanımıza ortak olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
HAVELSAN Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mustafa Murat Şeker'e konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Ve son olarak savunma sanayimizin gelişiminde üstlendiği sorumluluk ile büyük pay sahibi olan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Sayın Profesör Doktor İsmail Demir'in kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurun efendim.
Değerli katılımcılar, HAVELSAN yönetiminin değerli üyeleri, vakfımızın değerli çalışanları, HAVELSAN çalışanlarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu tören vasıtasıyla aranızda bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu belirtmek istiyorum. Savunma sanayi ülkelerin bağımsızlığı ve caydırıcılığı açısından kritik öneme sahip. Bu açıdan başkanlığımız ve HAVELSAN gibi bu alanda yer alan tüm paydaşlarımızın imajı ve kurumsal kimlikleri önemlidir. İmaj ve kurumsal kimlik, şu anda bir logo değişimi lansmanında bulunuyoruz. Belirli mesajları da içermektedir. Havelsan'ın çok uzun bir geçmişi var. Bu logo değişiminin yeni bir kan, yeni bir heyecan, yeni bir vizyon anlamına geldiğini görüyoruz. Bunun böyle olduğu ve olacağı ile ilgili yönetimden kuvvetli mesajlar alıyoruz. Kendileri ile çok yakın temaslarımız var ve devam edecek. Bu temaslar neticesinde çok geniş bir spektrumu olan savunma sanayi sektörümüzde Havelsan'ın vazgeçilmez odak noktası olacak faaliyetler içinde olacağını ve teknolojide fark oluşturacak çeşitli ürünlerle, çeşitli çözümlerle hareket alanını etkileyen faaliyetlerde bulunacağına inanıyoruz. Bu açıdan logo değişiminin, lansmanının sırf bir sembol, bir şekil değil, yeni bir ruh, yeni bir heyecan, yeni bir vizyon anlamına geldiğini ifade etmek istiyorum. Biz bunu böyle anlıyoruz. Yönetimdeki arkadaşlarımız ve tüm HAVELSAN camiası da bunu böyle anlıyor diye düşünüyorum. Bu açıdan bu heyecanı oluşturan, bunun canlı kalmasını sağlayan, bunun bir logo değişimi ile sembolize olmasını sağlayan ve geleceğe yönelik umutlarımızı artıran bütün kadroya teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yeni ufuklarda, yeni büyük projelerde buluşmak ümidiyle hepinize saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum.
Sayın Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor İsmail Demir Beyefendi'ye konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Ve evet, kıymetli misafirlerimiz, değerli izleyicilerimiz, şimdi sıra Havelsan'ımızın yaklaşık yirmi beş yıllık logosunun yepyeni bir kimliğe bürüneceği ana geldi. Köklerimizden ilham aldığımız eski logomuzu uğurlayıp, geleceğe imzamızı atacağımız yeni logomuza hoş geldin demek üzere, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanımız Sayın Profesör Doktor İsmail Demir'i, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı Genel Müdürümüz Sayın Sadık Piyade'yi, HAVELSAN Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mustafa Murat Şeker'i ve HAVELSAN Genel Müdürümüz Sayın Doktor Mehmet Akif Nacar'ı logomuzun lansmanını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun efendim.
Bir yıldızın yolculuğu bizimkisi. Gücünü köklü geçmişinden alan, bugünün dinamizmiyle güçlü geleceğe yön veren, kalitesiyle Türkiye'nin yıldızı. Yenilikleri, gücü, önderliğiyle sektörünün yıldızı. Geçmişinden aldığı ilhamla geleceğin parlayan yıldızı. HAVELSAN şimdi büyük yolculuğuna yeni logosuyla devam ediyor. Köklü geçmişinden aldığı güçle daha güçlü gelecek için. Senin yıldızın.